Şimdi bu tabii çok önemli bir şey.
Selçukluların Anadolu'da ilerlediği zamanda eş zamanlı.
Biz, evet, biz Anadolu Selçuklu tarihi dediğimiz zaman e, bir kere tabii Balkanları hiç hesaba katmıyoruz. Haklı olarak da. Çünkü e, ucu İran'da olan bir büyük Selçuklular var.
Hı.
Tebriz'de bunlar. Bu Anadolu Selçukluları bunların vasali. Bunlara bağlılar.
Hı, tabii. Hı.
Ama Büyük Selçukluların da bir müddet sonra başka bir vasal oldukları bir sistem olacak. O İlhanlar gelecek.
Hı.
İlhanlar dolayısıyla ta Pekin'e kadar gidecek iş. Kubilay Han'a kadar. Onu söylemiyorum. Şimdi biz on ikinci asrı alıyoruz.
Hı.
Ee, Büyük Selç, Anadolu Selçukluları ilk önce İznik'e kadar gittiler. Bunu gördük.
Evet.
İznik başkentte. Haçlı seferleri başlayınca geri çekildiler.
Evet.
Geri çekildi ve Konya teessüs makarı oldu. Yani merkez hale getirdik. Şimdi bu sırada Balkanlarda ne oluyor? Hiç de çok önemli şeyler olmuyor. Geleceği anlamak açısından önemli. Bir kere sekiz yüzlerde Şarlman İmparatorluğu varken Avrupa'da değil mi bir imparatorluk?
Evet.
Bu tabii bugünkü asırlar. Bakın tarihte bir de şöyle bir özellik var. Onu umumiyetle karıştırıyoruz. İnsanlar bugünün sancısı, diş ağrısı yüzünden gelecekte aynı şeyi ararlar. O doğru yaklaşım değil. Ama bugünün gövdesini anlamak için o günün çocuğuna bakmak lazım.
Hı.
Eğer bugünkü Avrupa olmasaydı ortada bizim için Şarlman İmparatorluğu hiç de ilginç bir şey olmazdı. Yani bir Aztek, İnka İmparatorluğu kadar bile olmazdı.
Kadar. <laughs>
Yani mümkün değil. Bu böyle bir şeydi. Yani Afrika'da da var imparatorluklar kaybolan çünkü. Böyle manası yok çünkü kaybolmuş. O bir nehir gibi çıksa da çölde akmış, kaybolmuş gibidir. Ee, bunun sırada bir muadili vardır. Bulgaristan Çarlığı'dır o, Simeon'un kurduğu.
Hı.
E, Simeon'un Çarlığı bir gövdeye inkılap edemedi. Şarlman'ın Avrupa'sı Avrupa oldu. Bu çok önemli bir şey. Bu sırada Bizans her şeye rağmen Komnenler, parlak medeniyet, parlak başkent bilmem ne ama Balkanlarda geriliyor artık. Ve Makedonya Rönesansı'nın Balkanlarda kurduğu üstünlük eriyor, bitiyor. Onun için ortaya yeni bir Bulgaristan çıkmış.
Bu Tırnova Bulgaristan olacak ileride. Bunu on dördüncü asrın sonunda Türkler, Osmanlı Türkleri yok edecekler, kaldıracaklar ortada.
Hmm. on iki ile on dört arasında yani bunlar.
Evet. Ve o arada bir Sırbistan ortaya çıkacak. Çok önemli bir şey. Stefan Nemanja, Nemanja ve sonra Stefan Dušan Hanedanı. Sırbistan'ın en büyük zamanı ve bugünkü Sırplara ve Sırp milliyetçiliğini etkileyen devirler. Çok önemli. Ama her halükarda Bizans'ın sayesinde Ortodoks Hristiyanlığa gelen Balkan Slavları artık milli kiliselerine sahipler. Bu devir Balkan Slavları için milli kiliselerini, milli dillerini, milli hayatlarını kurmak, devlet ve millet olarak varlıklarını ortaya koymak açısından en önemli devirdir.
Hmm.
İşte Selçuklular,
Yani buradaki kiliseden, Bizans'taki, Konstantinopolis'tekiler kurtuluyorlar.
tabii şimdi bin yetmiş birde girdik, bin yüz seksendi galiba değil mi şey, e, Dorileon'daki, şeydeki, Miryokefalon'daki savaş, Anadolu kesinlikle artık Türklerde kalacağı anlaşıldı.
Hı. Miryokefalon. Hı. Hı.
Yani Anadolu'da Türk hakimiyeti kurulurken Balkanlarda da bir Slav dünyası teşekkül etmiştir. Yani kesin olarak bu çok açıktır. Ve gelecek asırlar da bunu silmeyecek artık. Orada bitmiş oluyor. Bunu görmüş oluyoruz.
İyice küçülüyor. İyice küçülüyor şimdi.
Evet, bir Helenizm değil mi şeye doğru çekilmeye başladı.
Evet, iyice ortaya doğru çekiliyor.
Hem Balkanlardan hem Anadolu'dan ve yavaş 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 bu devirde de biliyorsunuz onuncu asrın sonunda Kril alfabesi kabul edildi. Bizans'tan gelen Nomokanon, Zakon adıyla kabul edildi. Ee, Bizans Hristiyanlığı, yani Ortodoks Kilisesi Pravoslavnaya Serkva Kiev'e girdi, Kiev Rusyası'na. Kiev Rusyası çok münakaşalı bir devirdir. Rus mudur, Ukrayna mıdır?
Ha.
Yani bu çok önemli. Yani bugünkü Slavlar açısından en büyük problem. Efendim diline baksın, metinlere.
Ukrayna'nın elinde kalmış, başkent yapmışlar.
Hangi metinlere bakacak? Yani yazı onuncu asrın sonunda geliyor. Kullanılan dil yani bizim Osmanlıca gibi resmi üstün bir kilise dili. Yani henüz metinlerde. Halk ne konuşuyor ne bileyim ben, tape recorder'la mı, tape'le mi kaydettim. E, onuncu asrın sonu on bir oluyor.
Hristiyanlık on birinci yüzyılda geliyor. Bunlar her şeye geç. Hmm.
Yani tabii tabii Bulgaristan'a göre daha geçtir Rusya'nınki.
Geç başlamış. Hmm.
Ama bir oluşum var ve Rusya'daki o Kiev Rusyası oluşumuna muhatap olanlar kimler?
Selçukiler Anadolu üzerinden, değil mi? Sinop limanı üzerinden Kefe'ye bağlantı.
Atlayıp, İstanbul'u atlayıp. Hmm.
Onlar o şekilde muhatap oluyor. Ve oradan ayrı bir şey gelecek, ticari bir akım gelecek. O ticari akım, yani kuzeyin o ticari zenginliği tabii ki Venedik ve Cenova'nın elinde ama aynı zamanda da Kuzey Avrupa'da bir yenilik ortaya çıkacak. Batı Avrupa'nın ve Orta Avrupa'nın bu dönemde bu dünyayla ilgili başka bir gelişim var. Macaristan Macarlaşmıştır ve Hristiyanlaşmıştır.
Ben de onu soracaktım. Macaristan ne oldu?
Yani bininci yılı kutlandı biliyorsunuz geçen asırda. sekiz yüzlerde Macaristan Hristiyanlaşmıştır ve e, burada bir önemli tarih yazımı problemine değineceğiz. Şimdi bakın, Hristiyan dünyada bir yere Hristiyanlık nüfuz etmeye başlıyor. Azizler diyor. Onlar için aziz din adamları geliyor. Proselit misyoner. Propaganda yapıyor. Fakat asıl propagandanın önemi yüksek zümredir. Yani mesela hükümdarın kendisi değilse karısı, anası falan böyle.
Daha çok da anası oluyor bu gördüklerimiz için.
Anası oluyor işte gördüklerimizde. Ve bir an geliyor ki tabii hükümdar da bakıyor ki teşkilatlı bir devlet yapısı, bir kilise ve onun getireceği ideoloji, inanç, devletin hayatı ve idare bakımından daha elverişlidir.
Bir araya tutuyor tabii.
Kabul ediyor. Kabul ettiği ve vaftiz edildiğinin ertesi günde ahali de buna icbar ediyor ve pagan ahali vaftiz ediliyor. Pagan bunlar. Yani büyük dinlerden birinde değiller.
Daha kolay çevirmeleri.
Bu çok kolay ve böylelikle hakikaten e, Orta Avrupa'da ve Doğu Avrupa'da şu tabloyu çok görürsün. Aziz Vladimir, Kiev Büyük Knezi veya işte efendim Saint Istvan, Macaristan'ın kurucu hükümdarı. Onun tacını taşırlar biliyorsun. Bugünkü bayrak üzerinde de onun tacının resmi vardır.
Hmm.
Ee, Antikalkedon, Ermeni, Süryani ve Kopt kiliseleri ve ortaya şimdi geldi Müslüman dünyası girdi Anadolu'ya. Yani altı yüz kırk bir, otuz dokuz, kırk bir falan gibi yıllarda yedinci asırdaki Fütuhat, Filistin, Suriye, Mezopotamya, İslam fütuhatından sonraki en önemli olay. Küçük Asya'nın içine Selçukiler girmiş ve onların safahatı üzerinde duracağız.
Türklerin, evet.
Bu ne zaman şey yapabiliriz bilmiyorum.
Evet. Zamanımızın da sonuna geldik.
Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bizim bir e-posta adresimiz var biliyorsunuz. Zaman kaybolmaz at bloomberg h t nokta com. Siz sorun, İlber Hocam cevap versin. Gelecek hafta pazartesi akşamı saat yirmi ikide tek
Ve bu taç Bizans stilindedir.
Bizans dilinde.
Bizans stilindedir, tıpkı Şarlman'inki gibi. Çünkü oradan geldiği zaten söyleniyor tacın. Fakat kilise şey e, batıya bağlıdır. Batı kilisesine bağlıdır, Roma'ya. Polonya'da aynı şey olmaktadır. Yavaş yavaş çok ileride daha gecikecekler. Litvanya'da aynı şey olacaktır. Jagellon Hanedanı Polonya ile birleşmek, evlilik yapmak için Hristiyan olacaktır. Daha sonraki bir devirde ama kalıp şudur: hükümdar vaftiz, hükümdarın vaftizi artı halkın vaftizi kısa sürede.
Allah Allah. Ama menfaat işi gibi.
Şimdi bu historiografik özelliğe bakarak bir nevi bir düşünce kirlenmesi oluyor bizde. Bizde de böyle üç günde Müslümanlığı kabul eden Türkler falan yok öyle bir şey. Yok yani bizde öyle bir yapı yok.
Biz koca bir dinden bahsediyoruz.
Çünkü bir kere Müslüman dini de öyle bir din değil yani. Ortada çünkü bir ruhban, bir kilise yok.
Yok.
Binaenaleyh bizde bu semavi dinin kabul edilişi daha fazla zaman ister.
İnança bağlı. Hı.
Daha fazla bir iç mücadele, hakikaten güzel bir kelimedir o Arapça, cehd, challenge karşılığı kullanılır. Bir manevi bir cihat yani, cihadı ekber yapacak ve yavaş yavaş kurumlaşmalarla, bir takım geçişmelerle bu iş yerleşecek. Bunu Türk toplumunun, Türk devletlerinin İslamlaşmasında en önemli fark ve süreç olarak görmemiz lazım.
Evet, çok ilginç boyut.
Yani bu, evet yani bunun üzerinde durmak lazım. Şimdi demek ki öyle bir devre geldi ki karşımızda bu sefer Bohemya ve Moravya, yani bugünkü Çekya, Macaristan.
Tekrar görüşmek üzere. İyi geceler diliyoruz size.